Herkese merhaba. Bugün yine böyle bir sohbet videosu çekelim dedik. Bugün konumuz da bu işte salgından sonra birçok düşünür çeşitli yazılar yayınladı. Ve zaten çok konuşulan bir konu. Hani bu salgın dünyayı nasıl etkileyecek? Bir şeylerin değişimine sebep olacak mı? Bununla ilgili de biz yazılan makaleler üzerinden kendi fikirlerimizi paylaşarak bir sohbet videosu çekelim dedik. Fakat çok fazla makale var ve yani onlara baktığımızda hepsini tek bir videoya sığdıramayacağımızı fark ettik. Uzun olacak. O yüzden de ikiye böleceğiz bunu. Yani iki ayrı video şeklinde çekelim dedik. Bugün konuşacağımız kişiler öncelikle Harari'nin yazısını konuşacağız. Sonra Agamben'in yazısını konuşacağız. Sonra Jean-Luc Nancy'nin yazısını konuşacağız. Sonra da Zizek'in iki yazısını paylaşacağız. Onların linklerini de aşağıya bırakırım. Evet, Harari'nin yazısıyla başlayalım o zaman.
Evet, başlayalım.
Harari'nin öncelikle yazısının başlığını söyleyeyim. Koronavirüs sonrası dünyaya totaliter gözetleme rejimleri mi yoksa küresel dayanışma mı hakim olacak şeklinde bir yazı yazmış.
Harari'nin yazısında temel olarak iki seçenek üzerindeki olasılıkları belirtiyor. Bunlardan ilk seçeneği totaliter bir gözetleme rejimi mi yoksa yurttaşlara verilecek bir güç mü, yurttaşların verilecek bir güven mi olması gerektiği. İkinci seçenek de küresel bir dayanışma mı yoksa milliyetçi bir izolasyon mu olacak? Bunun üzerinde bir yazı yazmış temel olarak. Burada aslında ilk bahsedeceğimiz sanırım bu totaliter gözetleme mevzusu.
Evet. Ya aslında yazıya şey diyerek başlıyor. Şu an bütün ülkeler bir sosyal deney haline geldi diyor. İşte aslında savaşmamız gereken bir durum var. Fakat bu geleceği nasıl etkileyecek? Bunda da zaten çokça konuşulan bu totaliter gözetleme mevzusu. Yani aslında devletlerin insanları gözetlemesi. Şu an bunu zaten Çin normalde de yapıyordu. Ama şu an işte net biçimde herkesin bir salgına yakalanmış ya da enfekte olmuş birinden ne kadar uzakta olduğunu gösterecek app'ler, işte sürekli olarak vücut ısısını ölçecek app'ler yaparaktan aslında kişinin bütün bilgilerini bir şekilde alabiliyor.
Vücut ısısını, nabzını ölçebilecek.
Yani burada Harari'nin de sorduğu önemli bir soru var.
Evet.
Bu zaten hani çokça soruluyor. Devlet böyle bir gücü aldıktan sonra bırakır mı? Bırakacak mı? Yani biz sürekli olarak bu gözetleme halinde mi olacağız diye soruyor. Tabii burada şey de örnek vermiş. Bence o da güzel bir örnekti. Yani sonuçta sizin bir şeye verdiğiniz biyolojik tepki siz çokça kişinin hakkında çokça bir ipucu verecek bir şey yani.
Evet.
Hani neye sinirlendiğin, neye güldüğün, neye kızdığın önemli bir durum bu durumda.
Evet. Ya, Hatta işte 2030'un diyor ki Kuzey Kore'sinde bir gözetleme mekanizması olsa ve orada işte başkanın konuşmasına sırasında birisi işte sinirlense ve vücut ısısı artsa bu hani başına gelecekleri tahmin edebilirsiniz gibi bir taraftan gidiyor.
Evet. Evet.
Burada aslında hani şu anda da aslında her alanda hemen hemen gözetleniyoruz gibi. Girdiğimiz her siteden işte yaptığımız alışverişlerden işte sevdiğimiz markalar, okuduğumuz kitaplar her şey aslında bir şekilde depolanıyor.
Evet.
Fakat özel şirketlerin uygulamalarında ya da işte kişisel izin vererek bu verileri iletiyoruz firmalara. Tabii buradaki asıl sorun dediğin gibi devletlerin kontrolüne bu durumun, bu verilerin tamamen bırakılması.
Bununla ilgili de aslında Google diyor, hani isterseniz, yani Google demiyor, Google'a diyorlar işte verilerini paylaş. Yani hangi sokaklarda yoğunluk var, hangi bölgede şu an insan popülasyonu fazla, kim nerede? Bunu Google'dan istiyorlar. Google şu an en son okuduğumda sıcak bakıyordu ama kesin bir cevap vermemişti. Ama ya şu an zaten önemli olan sorun bu. Hiçbirimiz şu an özgürlüğümüz ve sağlığımız arasında, güvenliğimiz arasında seçim yapsak özgürlüğümüzü seçmeyecek durumdayız. Çünkü bir zaten sonraki Agamben'in yazısının da üstüne kuruldu.
Evet, yani işte
Bir istisna halindeyiz şu an. Bu istisna halinde de insanlar aslında özgürlüklerinden çok kolay bir şekilde vazgeçiyor.
aynen. Yani şu anda işte sağlığım için ne kadar veri varsa ileteyim ya da çevremde ne kadar veri varsa şeffaf bir şekilde iletilsin.
Evet.
Buna göre bir önlem alınsın.
Evet.
Yani bunu istemek aslında çok normal ama tabii bu sağlık durumundan çıktıktan sonra yani siyasi olarak bir fişleme noktasına da çok rahat gidebilecek bir durum.
Evet, bir de bir haber var. Bunu birçok yerde okumuştum ama Harari de kendi yazısında bahsediyor. Bence de önemli bir haber. Alman ilaç şirketi Covid-19 üzerinden bir aşı çalışması yapıyor ve Amerika bunu 1 milyar dolar gibi bir ücretle tüm haklarını satın almak istemiş.
Aşı çalışması yapıyorlar.
Bu da aslında bizi <laughs> getiren nokta, yani Amerika alıp bunu kendi vatandaşlarına yapması demek aslında çok uçuk bir şey yani gerçekten bu bence Hitler'in yaptığından çok çok farklı bir şey değil yani yaptığı şey, böyle bir şey yaparsa tabii satılmamış bu da iyi haberimiz.
Evet.
Ama aslında durum şu an biraz böyle yani genel anlamda bu işte küresel dayanışma mı ya da yoksa uyuşmazlık yolu mu diye belirttiği Harari'de tam olarak bu. Ya bütün devletler tüm güçlerini ortaya koyacak ve biz bunu küresel bir şekilde yeneceğiz ya da uyuşmazlığa giderek bambaşka bir yola gireceğiz.
Evet.
Bir de burada şeyi de değiniyordu işte. Bugüne kadarki felaketlerde genelde Amerika bir
Yani bir öncü, bir lider rol oynuyordu fakat artık bu, evet,
öncülük yapar yani. Evet, hani insanlara yol gösterir, şey yapar ama Trump'ı siz de duydunuz.
burada artık tamamen artık kendisini kurtarmaya yönelik.
<laughs> Kendisini bile kurtarmaya yönelik değil, aynen.
Aynen.
Evet, Harari hatta yazısının bir kısmında şöyle bir şey söylüyor. O kadar fazla işte devletlerden garip fikirler var ki sanki hiçbir yetişkinin olmadığı bir arenada bir şey oynanıyor gibi. Yani hiç yetişkin yokmuş sanki aralarında gibi.
Evet.
Harari'nin yazısı genel olarak bu şekilde.
Evet. Bir de değindiği bir nokta var. Aslında bence de hani biraz öyle olması gerekiyor. Orada da işte yurttaşların güçlendirilmesi, totaliter gözetim değil de yurttaşların güçlendirilmesi. Burada yine tabii ki totaliter bir gözetim var. Hani sağlık vesaire konusunda evet, hani zaten bir gözetime tabi olması gerekiyor, bir kontrole tabi olması gerekiyor ama vatandaşlara da bir güç verilmesi gerekiyor. Bu güç de aslında bilgi. Vatandaşlara tamamen şeffaf bir şekilde bütün durumun anlatılması, nasıl önlemlerin alınması gerektiğinin belirtilmesi vesaire ya da işte şu anda aslında hani marketlerde stokçuluk falan yapıyoruz vesaire. Bütün her şey için aslında evet bakın şuna kadar yetecek her şey var, panik olmayın, carçurt elimizdeki veriler bunlar vesaire gibi aslında halkın kendi kendine doğru yapmasına itmek, halkı kendi kendine doğru yapması. <laughs> Orada tam şey yapamadım.
Halkın kendi kendine doğru yapmasını itmek.
İtmek. <laughs> Doğru.
Ne demek abi bu?
Ya halkın işte doğru yapacağını mekanizmayı halka bırakmak aslında. Gözetim yapıp halka bırakmak. Bu bence aslında olması gereken gibi düşünüyorum Harari'nin yazısında. Öyle. Bir de tabii hani en sonda bu işte izolasyon, milliyetçi bir izolasyon dışında işte hani artık küresel bir ekonomi var ve herkes illaki birbiriyle bağımlı bir şekilde ticari halde de bulunması gerekiyor. Ve bunun devamlılığı için de aslında küresel bir dayanışmanın olması gerekiyor her alanda, sağlık, ekonomi alanında vesaire. Genel olarak Harari bu başlıkları konuşuyor. Buradaki soruları ele alıyor.
Evet, diğer makalesini konuşacağımız kişi ise Agamben. Agamben'i genel olarak Ayrıntı Yayınlarından çıkan bu İstisna Hali isimli kitabından biliyor olabilirsiniz. Agamben'in yazısı yine aslında istisna haline yönelik bir yazısı ve diyor ki gerekçesiz bir acil durumun yarattığı istisna hali. Agamben genel olarak Covid-19'u kabul etmiyor. Yani bunu da şu şekilde dile getiriyor. Bu arada yazısını 26 Şubat'ta yazmış. Bunu söyleyeyim. Yazıya ilk olarak İtalya Ulusal Araştırma Konseyi'nin İtalya'da SARS-CoV-2 salgını yoktur. Yani bu koronanın tıbbi ismi yoktur diyen bu açıklamayla başlıyor. Ve diyor ki bu bir grip.
Gribe çok benzer semptomları var.
Evet, standart bir.
%4'ü öldürüyormuş. Okey, grip yani bu.
İşte çok fazla abartılıyor.
Çok abartılıyor ve bunun abartılmasının sebebi de devletin işte nasıl terörizmde bir istisna hali yaratıp yeni bir yönetim uyguluyorsa, daha doğrusu farklı bir yönetme şekli uyguluyorsa, terörizmin olmadığı yerde de salgın hastalıklar icat ederek bu istisna halini sürdürmeye çalışıyor diyor.
Sürdürmeyi
Biz Agamben'in yazısına katılmıyoruz <laughs> yani genel anlamda.
evet, çok da <laughs> katılmıyoruz. Böyle bir görüş ve zaten bunu da arkadaş olan başka bir düşünür.
Evet, Jean-Luc Nancy Agamben'e karşı bir yazı yazıyor. Agamben'le Jean-Luc Nancy zaten çok eski arkadaşlar. Ve hani yazıda çok hoş bir nokta var, onu söyleyeyim.
Evet.
Diyor ki ben işte bilmem kaç yıl önce kalp nakli olacaktım. Agamben o sırada da bana kalp nakli olma dedi. Eğer onu dinleseydim şu an ölmüştüm diyerekten kadim dostuna <laughs> böyle çok da ciddiye almayın.
Evet. <laughs> Dostlar da ayrıca çok duygusal ve düşüncelidir <laughs> diye gerçekten istisna bir insandır diye orada bir güzelleme de <laughs> aldıktan sonra.
<laughs> Evet gibisinden. <laughs> Evet. Evet. Jean-Luc Nancy Agamben'in yazısına aslında karşılık bir yazı paylaşıyor.
Evet. Ya bence de o çok ya uçuk ya aşırı ve olmasının çok ihtimal dışı bence.
Uçuk. Evet. Evet. Biraz aşırı okuma yani.
Öyle bir senaryo. Aynen.
Şeyin tamamen bu komplo teorisine varacak bir okuma bence de. Bir de Jean-Luc Nancy diyor ki tamam grip gibi de gripin biz aşısını bulduk. Yani gripten de ölen vardır ama yani çoğunluk şu an aşı olup iyileşiyor yani. Ama bunun hem aşısı yok hem de dünya geneline yani yaydığında
Hem yayılma hızı fazla hem de yaş olarak da aslında ölme oranının hani belirtilen şekilde olmadığını söylüyor idi.
yani bir de diyor ki %4 bile olsa dünya nüfusuna yaydığında %4'ün nasıl bir rakam olduğunu farkında mısın? Yani kaç kişi çıkacak? Ki tabii ki de bir kişi bile ölmesin yani herhangi bir salgından dolayı. Niye biz yani feda edelim bunun yerine alabileceğimiz bütün önlemleri alarak yani herkesin sağlıklı çıktığı bir şey olmasını umut ediyor. Tabii muhtemelen Agamben'in ikinci bir yazısı daha var. Onu diğer videoda konuşacağız. Bu 26 Şubat'tan sonra kendisi de İtalya'daki durumu görerek herhalde demiştir ki yo <laughs> galiba ben haklı değilim demiştir diye umuyorum yani ikinci yazısında.
Bir güncelleme yapmıştır.
Jean-Luc Nancy'nin yazısı da genel olarak bu arada o yazının ismi de Viral İstina'ydı. Bunların hepsinin linkini zaten aşağı bırakacağım. Evet. Şimdi Zizek'in yazılarına geçelim.
Evet.
Tatlı mı tatlı?
Zizek yine sansasyon yaratan iki yazıyla, daha sonra üç yazı yazdı. Biz bugün ikisini konuşacağız. Üçüncüsünü diğer videoda konuşacağız. Evet. Koronavirüsü kapitalizme Kill Bill'vari bir darbedir. Komünizmin yeniden icat edilmesine yol açabilir diye yine tam Zizek'e yakışır bir sansasyonellikte bir başlıkla başlıyor. Evet.
Evet, konuşmada aslında başlangıç olarak bu tarz küresel tehditlerin aslında herkesi aynılaştırdığından bir bahsediyor.
Ya aslında şöyle bir şey söylüyor. Bu şu an bir salgın dünyada ideolojik salgınlarının gelişmesine sebep oluyor diyor. Bu ideolojik salgınları da şöyle açıklıyor. Birincisi sahte haberler. Hepimizin çokça maruz kaldığı. İkincisi ırkçılık. Yani Asyalı vatandaşlara karşı dünyada şu an gerçekten çok yani işte dayaklar, yolda bulunca işte küfürler, bilmem ne, ırkçılığın tam tavan noktası var Asyalı insanlara karşı. Ve paranoyakça komplo teorileri. Bu üç ideolojik salgına bu salgın yani Covid bunlara insanları şu an maruz bırakıyor diyor. Ve aslında çokça zaten bir Twitter sayfasında üçünde görebileceğimiz çokça şey yaşıyor. İşte bunu mu yiyorsunuz, nasıl yersiniz arkadaşlar, biz inek yiyoruz yani. Çok da ben farklı olduğunu düşünmüyorum. Herhangi bir hayvan yiyorsun yani. Hani ben bunu işte biz bunu yiyoruz, o yenmez bu yenmez şeyi değil. Daha önce işte tavuktan da bir sürü hastalık geçti, inekten de bir sürü hastalık geçti. Yani bunun çok böyle ırkçılığa dönecek, sizin yüzünüzden oldu denecek bir şey olduğunu asla düşünmüyorum ve bence bunu biraz cahillik olarak görüyorum yani. Ve bunun, tüm bu durumun getirdiği faydalı bir virüs olabilir diyor. Yani bu tüm bir dünyaya faydalı bir virüs getirebilir diyor. O da alternatif bir toplum düşü. Ve bunu söylerken de özellikle belirtiyor. Diyor ki ben ütopyacı bir adam değilim. Ama bu aslında salgın şu an dünyada bir şeylerin radikal olarak değişmesi gerektiğini insanlara öğretiyor diyor. Tabii bunu biz kendi ülkemizde de öğreniyoruz. Her ülke farklı şekilde öğreniyor. Ben şu an evde kalabiliyorsam, kalamayan bir sürü insan olduğunu biliyorsam, aslında bu durumun tezatlığının farkındaysam, yani ben markete gitmeye çekinirken her gün insanların minibüste işe gittiklerini biliyorum. Bu radikal bir değişimin olması gerektiğini Zizek aslında bunun altını çiziyor. Çokça bu tarz düşünce var zaten. Aslında tüm bu yazılar biraz ona doğru gidiyor.
Evet.
Yani ne değişecek ve nasıl değişecek?
Evet. Çünkü aslında genel olarak hani bizim ülkemizde de keza öyle. Genelde dünya genelinde de öyle. İşte sağlık sisteminin aslında çok da yeterli olmadığını ya da ülkemizde işte eğitimin çok da kaliteli olmadığını görüyoruz ya da Bu işte işe giden gidemeyen kesim, evde olan ya da işe gitmek durumunda olan kesimle ilgili bir ayrım oluyor ve bu ekonomik ayrım devlet tarafından bir karşılığı olmuyor. Yani hani çalışmak zorundalar şu anda gibi.
Evet.
Ve bu ister istemez de toplumu ya da kişileri artık devlete karşı ya da yönetimi sistemine karşı bir ya hani ne oluyor, nasıl yönetiliyoruz ya da bir sorgulamaya itiyor, bir güvensizliğe doğru itiyor bence. Çünkü devletten de beklediği kişilerin kendi sağlığını ve işte ekonomik güvencesinin de sağlanması. Ki işte bu olağanüstü bir durum. Dolayısıyla dediğin gibi aslında bu virüsle birlikte birçok şeyi de sorgulamaya başlıyor insanlar. Ve keza devletler de aslında kendi işlerinde muhakkak ki bir sorgulamaya gidiyordur.
Evet, bu şeyde ki işte meşhur Tarantino'nun Kill Bill 2 filminin sonundaki bir öldürme tekniği varmış. Öldürme tekniğinin ismi de 5 noktadan kalbi patlatma tekniği. Bir şey yapıyormuşsun ve aslında oturup konuştuğun müddetçe sorun yok. Fakat kalktığında 5 dakika içerisinde, yani 5 adım attığında kalbi duruyor.
Aynen. Kalkıp işte 5 adım attığında aynen, aynen, kalp patlıyor.
Evet. Ve bu durumu benzetiyor.
Aynen, bu
Yani Covid aslında şu an kapitalizme bu 5 noktada kalbi patlatma tekniği uyguluyor diyor.
evet,
Ve aslında bu dönemin biteceğini söylüyor.
aynen. Bu sistemin artık geçersiz olduğunu ya da yetersiz kaldığını gösteriyor.
Evet.
Ve hani Çin'le de bağdaştırıyor aslında.
Evet.
Çin'de de şöyle bağdaştırıyor bunu. Yani Çin Halk Cumhuriyeti'ne de bu etki oldu keza ama onlar işte yerlerinden hiç kıpırdamadan kontrollerini sağlayarak devam ettiler.
Hı.
Ama dünya geneline vurduğunda aslında bunun işte bu sadece stabil kalmanın yeterli olmayacağının görüldüğünü belirtiyor.
Evet. Bunda da zaten yazının başında söylediği, bu eleştirdiği ulus devletlerin artık belki de sonunun geleceğini söylüyor. Ya tabii bunlar olur mu? Bu arada Žižek'in tüm yazılarında işte bir komünizme geçiş olacağını, bir komünizme geçiş olacağından bahsediyor. Fakat bu komünizm aslında bizim kafamızdaki bir komünizm değil.
Aynen şu anda. Tamam.
Bu ilk yazısıyla ilgili benim eleştirdiğim tek nokta, aslında genel eleştirilen. Bence Žižek de bilerek koydu bu arada yazıyı ona. Bu hepimiz aynı gemideyiz mevzusu.
Evet.
Değiliz arkadaşlar, üzgünüm ama <laughs> yani hepimiz aynı gemide değiliz maalesef. Bu işte testin yapılmasından, o süreçte nerede olduğumuzdan hareket edip çalışmak zorunda olma işimize kadar bir sürü noktada maalesef her birey, her ülke aynı durumda değil. O yüzden aslında aynı gemide değiliz bence yani tüm bu düzen içerisinde. Diğer nokta da yazının ikinci kısmında Zizek diyor ki kapitalist animizmin dönüşüdür bu diyor. Yani ne demek istiyor aslında burada? Biraz şöyle. Şu an evet bir sürü ülke bir sürü vatandaşını kaybediyor ama biz ülkelerin gündemine baktığımızda aslında şu an gelecek dünya krizi, yani dünya ekonomik krizi, evet, herkesi daha çok ilgilendiriyor bir noktada.
Evet, piyasaların gerginliğini aslında konuşuyor. Nasıl piyasayı etkileyecek vesaire.
Yani bu nasıl olacak? Yani sonra ne olacak? Ya da şu an hisseler düşüyor, ekonomi çalkalanıyor, nasıl olacak, nasıl devam edecek? Bu biraz daha büyük bir sorun haline geldi.
Evet. Ve işte komünizmden bahsettiği kısımlar da aslında bir nevi bu ekonomik düzenin belli bir sistematiğe bağlanması gibi.
Evet.
Tamamen serbest piyasa ekonomisinin işte öngörülemez hallerinin şu anda aslında oluşturduğu sonuçları görüyoruz ya da ileride oluşturabileceği sonuçları da tahmin edebiliyoruz.
Evet.
Bunun için de aslında işte kolektif bir halde devletlerin bir şekilde çalışması gerektiğini betimliyor. <laughs> Betimliyor. Çalışması gerektiğini söylüyor.
Aynı zamanda farklı bir şey de değiniyor. Bunda öncelikle Macaristan Başkanı Viktor Orban'ın bir alıntısını alıyor. Macaristan Başkanı şöyle bir açıklama yapmış. Liberal diye bir şey yok. Liberal diplomatik komünistlerden başka bir şey değildir diyor. Zizek de yazısını bitirirken diyor ki hayır, aslında tam tersidir. Şu an komünistler diplomalı liberallerdir diyor. Bununla ilgili Eray Özer ve Özgür Mumcu'nun bir podcast'ı var Spotify'da. Orada bir bölümde şey konuşuyorlardı. Yeni sol ve yeni sol ve yeni sağ. Aslında Zizek'in dediği şey de biraz böyle, yani eski dönemin komünizm algısıyla şu dönemdeki komünizm aslında tamamen farklı olacak yani. Yeni bir sol hareket, yeni bir sağ hareket başlayacak gibi. Onların konuşması da gayet güzeldi. Onların linkini de alta bırakacağım. Ama daha çok Zizek ikinci yazısında zaten buna değiniyor.
Evet. Söylediğim gibi aslında şu anda mevcut yapının çok da işlemediğini görüyoruz, görmekteyiz. Ve eski işte sağ sol kavramlarının da şu andaki duruma yönelik bir çözüm üretemeyeceğini de aslında bir nevi görüyoruz. Çünkü şu anki mevcut yapı içerisinde o düşüncelerde çok fazla bir şey ifade etmiyor. Dolayısıyla yeni bir tanımın, yeni bir komünizmin gerekiyorsa işte oluşması gerekiyor ki artık Daha sistematik bir şekilde, daha güvenli bir şekilde olabilsin. Burada bir de hani şunu da değinmek istiyorum aslında. O da bence güzel bir nokta idi. Ayn Rand'ın eski röportajlarında dinlemiştik beraber. Orada da işte şöyle ekonomiye şöyle bakıyor. Devlet ve devletin ekonomiyi yönetmemesi gerektiğini söylüyor. Ve bence bu da çok hani
Evet.
güzel bir fikir. Çok uç ve evet,
Yani Ayn Rand'ın dediği şekilde de yönetilmemeli tabii. Ben onu da belirteyim. Yani Ayn Rand'ın ekonomik felsefesine çok katıldığımı söyleyemem ama genel olarak aslında demeye çalıştığı biraz şey,
ya tamamen işte hani o devlet kontrolünden tamamen devlet kontrolünden evet aha, evet
arılsın. Yani dinle devleti nasıl ayırdıysak diyor, ekonomiyle de devleti ayırmamız gerekiyor diyor. Yoksa her bürokratik bir sorunda ekonomi devamlı olarak değişecek ya da dünyada. O yüzden devletlerle ekonominin ayrılması gerektiğini savunuyor. Evet, şimdi Zizek'in ikinci yazısına gelelim. Zizek'in ikinci yazısı da koronavirüsü karar vermeye zorluyor. Ya küresel komünizm ya orman kanunları. Şu an genel olarak özellikle İtalya örneğini bildiğimiz için söylüyorum. Biraz şu an orman kanunlarıyla gidiyoruz. Yani güçlü olan ayakta kalıyor, diğerleri eleniyor gibi bir durum var. Bunu İtalya'da doktorlar zaten açıklama yaptı. Yani tüm yoğun bakım üniteleri dolu olduğu için, solunum cihazları bulunamadığı için işte belli yaştan sonrakilerin cihazlarını söküp daha genç olanlara takmak durumunda kalıyorlarmış.
tercih yapmak zorunda kalıyorlar.
Yani kimse böyle bir karar vermeye zorunda kalmamalı. Yani ben o cihazı sökülen kişinin ailesinde, o doktorun bundan sonraki hayatında gerçekten sınanmadığım bir şeyin acısını tabii ki de çekemem ama tahmin edemiyorum yani bu gerçekten korkunç bir şey olmalı herkes için. Ya o ben hasta olduğumu düşünsem ve birinin cihazı sökülüp bana takıldığını bilsem sonra ya ne düşünürüm bilmiyorum yani bu çok başka etik sorunlara itiyor aslında. Ama şu an tam anlamıyla bu orman kanunu devam eden bir durum var. Çünkü bir anda hiçbir ülkenin neredeyse sağlık sistemi bu duruma direnemeyeceğini biliyor. Yani ne kadar hasta alabilir?
Hı,
Yani bizim şu an dünkü açıklanan veriyle %63 oranında yoğun bakım ünitelerimiz doluymuş. Yani %63 gerçekten büyük bir sayı düşündüğünde tüm bu Türkiye'nin içerisinde.
evet. Ve işte düşünün Türkiye daha işte 10 Mart'ta ilk vaka açıklandı falan.
Evet.
Çok da bir süre geçmedi ve bu sayı muhtemelen giderek katlanarak da artacak.
Evet. Muhtemelen bizde de böyle korkunç kararlar verilmek zorunda kalacak. Gerçekten İlginç yani, çok etik olarak da bana yanlış geliyor ama bir yandan çözüm de bulamıyorum. Yani yeni bir şey üretemiyorum tüm bunlara karşılık. Çünkü aslında bir önceki tüm herkesin söylediği bir şey var. Yani şu an bütün düşünürler bunun üzerine durmaya çalışıyor. Belli uyarılar yapılmıştı işte yeni salgına yönelik. Ve bu salgının olacağı biliniyordu. Ve tıpkı şu an işte yeni bir ekolojik kriz gibi, yani bu da olacağı biliniyor. Ve aslında ekolojik krizin de çok fazla can alındığı, yani alıyor her yıl. Belki salgından daha fazla can alıyor ama ani bir şekilde böyle herkesi direkt gözle görülür ilgilendirmediği için devletler buna bir çözüm bulma şeyini itmiyor. Bir de bir yandan hani Jack de diyor ki iyi şeyleri de görmezden gelmeyelim. Yani işte birçok şey duruyor. Yani ülkeler, belli ülkeler aralarında yardımlaşma yapıyor. Kişisel otomobil hayranlığımız azalıyor diyor. Yani hem üretim açısından hem de bu işte arabasız, tek başına arabasız bir yere gidememcilik, yani bu zorunlu olan bir şey değil ve bu otomobil kullanımının azalmasının bile aslında ne kadar iyi bir dünyaya etkisi olduğu direkt gözle görülür bir şekilde rakamlarla ifade edildi. Evet.
Evet. Ve işte bu süreç içerisinde de şu anda da yapılıyor aslında. Geçen gün hani bizde de yapılıyormuş bir teknik lisede işte maske üretimi vesaire gibi.
Evet.
Yani genel olarak küresel anlamda aslında bu şekilde bir dayanışmanın olması gerekiyor. İşte gerekli solunum aleti vesaire yardımlarının bir şekilde sağlanması gerekiyor. Bu işte devlet ya da ırk vesaire gözetmeden. Çünkü aslında evet hani bu herkesi tehdit eden, herkesin yaşamını kısıtlayan bir sürece doğru gidiyor. Ve şu anda hani nasıl ilerleyeceği de aslında tam olarak kestirilemiyor hangi boyutlara gidebileceği ve böyle bir felaket senaryosunda aslında şu anda ilk kez bu teknolojik altyapıyla sınanıyoruz.
Evet.
Bir de hani şöyle bir tarafı var bence. Geçen gün seninle de biraz konuştuk bunu. Yani bu işte yazılardan bağımsız olarak böyle evde kalan insanlar için bir nevi aslında bir sorgulama kısmına da giriliyor. Ya da işte bu meslek grupları için yahu hani gerekli miydi çalışan için de vesaire gerekli mi? İşte ben ne iş yapıyorum? Hani yaptığım işin anlamı ne? Ya da işte evde tek başına vakit geçiremeyen biri için yahu hani ben ne yapıyormuşum, sadece işim gidip geliyormuşum. Belki bunu çünkü çevremde görüyorum. Hani işte kitap okumaya çalışan, yeni hobi edinmeye çalışan, hani herhangi bir hobisi olmayan insanlar bu şekilde düşünceleri ya da hobilere doğru kendilerini itmeye çalışıyorlar. Belki de bu da hani bir ufak bir güzel bir tarafı olarak düşünülebilir.
Umarım. Evet.
Ve işte insanları biraz daha fazla hani kendilerini ve çevreyi düşünmeyi sevk ettiğinde inanıyorum. Öyle inanmak istiyorum açıkçası. Ve işte bütün bunların kapsamında aslında Žižek'in komünizmden kastettiği şeyin altyapısında da şu tarz bir düşüncenin olmasını istemiyor. İşte hani yaşlılar yaşamasın gençlere verelim tarzında bir düşüncenin olmaması gerekiyor ki evet ya bu hani bir tercih meselesi değil, hani düşünülmemesi de gerekiyor.
Ya tabii kimse istemiyor bunu yani aslında.
Onun da yaşam hakkı var, onun da yaşam hakkı var ve eşit yaşam hakları var.
Evet.
Öyle. Öyle.
Ya ben zaten bu kararın kimsenin isteyerek verdiği bir karar olduğunu düşünmüyorum zaten.
Evet.
Ama hani zorunlu bir seçim yapılıyor. Bu tren problemine benzer bir problemin içinde bırakıyor yani insanları.
Aynen. Maalesef işte çok zor bir karar, zor.
Evet. Yani bir yandan da yani bu süreç bir şeyleri değiştirecek. Yani mutlaka değiştirecek. Belki gözle görülür bir fark olacak. Belki bambaşka bir fark olacak. Ben kişisel düşüncem olarak en azından virüsten sonra sağlık sisteminin ciddi bir değişime gideceğini düşünüyorum. Bunda en önemli konuşulması gereken ülke de Amerika. Amerika kişisel sağlık sigortası olarak sorunlu bir ülke biliyorsunuz. Herkesin sağlık, çoğunluğun %60 gibi bir çoğunluğun sağlık sigortası yok. Ve her gelen başkan sağlık sigortası, sağlıkla ilgili bir şeyler yapmaya çalışıyor. Şu an Amerika'da durumun iyice kritik olmasının, yani olabileceğinin bence en önemli şeylerinden biri de bu. Başta onlar olmak üzere dünyada da sağlıkla ilgili çeşitli farklı atılımlar olacağını düşünüyorum. Böyle umarım hepimiz için güzel bir dünya olur. Belki bu bir iyileşmenin, bir güzelleşmenin, bir eğer gerçekten küresel bir dünyada yaşıyorsak küresel bir insanlığın, küresel bir umudun habercisi olur ve bizi güzel günlere götürür. Diğer videoda diğer makaleleri konuşmaya devam edeceğiz. Siz de konuyla ilgili yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Umarım severek izlemişsinizdir. Herkese iyi günler.
İyi günler.